Tanıdık çok, arkadaş yok. Arkadaş çok, dost yok. Öteden beri bize öğretilir ki insanın arkadaşı çoktur da dostu bir iki, hadi bilemediniz üçü beşi geçmez derler. Çünkü hakikaten dostluk çok değerli, çok seçkin bir vaziyet. Hukukuna riayet etmek çok ciddi bir mesele. Dostluk denince hatırıma Şirazlı Hafız'ın, Hafızı Şirazi'nin bir beyti gelir. Farsça söylemiş. Merhum şair der ki: Asayişi düküti tefsiri indu harfest. Ba dositan mürüvvet, ba düşmenan müdara. Sanki uluslararası ilişkilerinde, ilmi siyasetinde, sosyal ilişkilerinde özünü vermiş bir beytte. Aynı beyti Türkçe'ye çevrilmiş olarak, nazmen tercüme edilmiş olarak bir kere daha okumamız iyi olacak. İki cihan huzuru sığdı iki kelama, dostlar ile mürüvvet, düşman ile müdara. İşte sorunun cevabı tam da burada. Hem dünyada hem ahirette huzur için iki esasa riayet etmek lazım diyor şair. Nedir bunlar? Düşman ile müdara, dost ile mürüvvet. Mürüvvet, dostu sordunuz, oradan başlayalım. Nedir mürüvvet? Mertçe söylemek, kusuru olsa da dostuna mertçe söylemek gereğine işaret eder. Tabi bu hayli zor bir şeydir. Dostluğu test etmektir. Acaba bu imtihandan da geçebilecek mi? Acı sözü dostundan işiten kişi nasıl davranacak? Kabul edecek mi? Yoksa araya soğukluk mu girecek? Bunu göze alarak, gücenme dostum, başkasından duyarsan zarar görürsün. Başkası bunu kötü olarak değerlendirir ama ben sende şöyle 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 kusurlar görüyorum. Bunları da böyle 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 düzeltmek mümkün olur diyebilmek dostluğun gereğidir ve çok zordur. Çok zordur. Çünkü incitmekten korkar insan. Kendisine karşı olan teveccühün azalmasından veya yok olmasından çekinir. Söylemez, yutkunur, örter. Allah dostlarından birisi bir başka Allah dostuna, arkadaşı olan, dostu olan bir başka Allah dostuna, benim kusurlarımı söyle de öğreneyim dediğinde, sen onu bana sorma dedi. Ben seni çok sevdiğim için sende kusur görmüyorum, göremiyorum. Senin kusurlarını seni sevmeyenler görür, onlara sor der.
Bu da enteresan bir yol gösterme. Hakikaten insan sevdiği zaman kusurları pek görmez, göremez. Hatta sevimli gelir onun gözüne. Şöyle söylenir. Kendinize karşı akılla hüküm verin. Kendinizi akılla yargılayın. Başkalarına duygularınızla yaklaşın. Neden? Çünkü bir hadis-i şerif meali, müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Evet, niyeti güzeldir, hayırlıdır. Ameli o kadar değildir, yetişememiştir oraya. Zaten amelinin de niyeti seviyesine yetişmesi, ikisinin eşit olması bir yükseklik, büyüklük alameti, kemal alameti. Çok iyi şeyler niyet eder de, niyeti çok güzeldir de daha azını yapabilir veya bazı kusurlar olur yaparken. İşte sen neresine bakacaksın? Seviyorsan onun niyetine bakarsın. Niyetinden dolayı takdir edersin. Hatası olsa da affedersin, görmezsin. Ondan önce mazeretini sen bulursun. Şöyle olmuştur da herhalde ondan yapmıştır filan dersin. O yüzden sevdiğiniz kişinin sizin kusurunuzu bulup söylemesi çok kolay bir şey değil. Ama olursa bulunmaz nimet. Harun Reşit merhum vezirini bir gün çağırır ve onu azleder. Azil gerekçesi şu: 15 senedir beraberiz, ben de bir insanoğluyum, hata etmemiş olamam. Bunca zaman zarfında benim hiçbir hatamı söylemedin. Bana hatamı işaret etmedin. Hiç hata etmemiş olamayacağıma göre ya görmedin ki bu akıllılık değil, ya da gördün söylemedin, bu da dürüstlük değil. Artık seninle çalışmayacağım der. Zor değil mi sevgili izleyenler? Zor. Hem söyleyeceksin, hem faydalı olacaksın, hem o kabul edecek. Gayet zor bir durum. Ama ne yapalım? Dünya imtihan dünyası. Bunun başka bir çaresi yok. Bir kamil zattan işitmiştim. Hani ta başta hafızdan okuduğum beyt çerçevesinde. Düşmanı güler yüzle idare et ki ona müdara deniyor. Müdara. Düşmanı güler yüzle idare et, dosta mertçe söyle, erkekçe söyle diyordu ya. Şimdi dostu idare ediyoruz kardeşim demişlerdi. Yani öyle bir zamanda yaşıyoruz ki dostu da ancak idare ederek götürebiliyorsun işi. Yani hak söze, doğru söze kendisini acıtsa da kabul gösterecek mert kişi cidden çok az. Zaten zamanımızın problemi o değil mi? Bana sorsalar asrımızın en ciddi problemi nedir diye, samimiyet noksanıdır derim. Zaten dostlukta ancak samimiyetle yürüyebilen bir şey olduğundan herkes dostsuzluktan şikayetçi. Haklılar, haklıyız. Dostluk hakikaten yok gibi bir şey. Ama bunun sorumlusu biziz. Eskiler ne kadar iyiydi, şöyle şöyle güzellikler vardı diyen birisine arif bir zat şunu demiş. O güzellikleri eğer özlüyorsan şu anda etrafında o kadar insan var.
Sen yaşa ve yaşat, uygula, şikayet etmek yerine o güzellikleri hayata geçir, tatbik et. Söylemek yerine örnek ol. Yani bu bir söylem değil, eylem meselesi. Lafını etmek kolay. Sözüne bakarsanız herkes güzel ve herkes doğru. Kim yanlışı bile bile savunur. Ama hareketleri bunu tasdik ediyor mu? Ona bakılması gerekiyor ve dostluk da ona göre inşa edilmek durumunda. Bir de denilir ki, sırrını söyleme dostuna, dostunun dostu vardır, o da söyler dostuna. Doğrudur. Yani yine bir hadis-i şerif mealinde dostlukta ileri gitme, sırlarını paylaşma, olur ki karşı karşıya gelirsiniz hani bir gün. Düşmanına da aşırı gitme, aşırı saldırma. Bakarsın bir gün dostun olur. Yani ılımlı davranmayı, ölçülü olmayı, itidalli olmayı tavsiye ediyor. Bir sefere çıkmadan önce Yavuz Sultan Selim'in nereye doğru gideceğini merak eden komutanı fısıltıyla eğilerek soruyor, sultanım nereye gidiyoruz filan diye. Mesele sır, kimseyle paylaşmamış merhum sultan. O da gayet alçak bir sesle sır saklamayı bilir misin diyor. Bilirim sultanım deyince ben de bilirim diyor. Sırrı saklamak dostluğun bir diğer önemli şartı. Ağır bir yük yüklemiş olursunuz durup dururken ne gerek var? Hani derler ya, malını ortada bırakıp adamın başını belaya sokma, hani suça teşvik etme. Sır da öyle. Herkese emanet edilmez. Taşımak zordur, ağırdır. Bir kimseye sordular, Allah'ı niye seversin? O da dedi ki, komşum bilmeden demediğini bırakmıyor, Allah biliyor bütün kusurlarımı gizliyor. Başka hiçbir sebep olmasa o sebeple severim diyor. Sırrımızı saklayan, örten, settarul uyub olan Allah. Yani Allah için kurulan dostluklar ancak kalıcı olabilir. Sormuşlar Hazreti Mevlana'ya, sevmek mi yorar, sevilmek mi? Allah için değilse ikisi de yorar. Dostluk velhasıl aslında samimiyet demek. İçten olabilmek demek. Öyle bir şey ki dostluk, Harun Reşit merhum çok yüksek bir sadakayı, fukaraya dağıtılacak serveti vaat ediyor. Adak yapıyor bir harbin öncesinde. Maksat hasıl olunca vaat ettiği miktara bir bakıyor, gözden çıkarılacak gibi değil. Soruyor Behlül Dana Hazretlerine ne yapayım diye, böyle bir vaadimiz var diye. Pek veresi yok yani, bir yol bulabilse, bir fetva alabilse, bir cevaz çıkarabilse vazgeçecek. Aldığı cevap şu Hazreti Behlül Dana'dan: Allah'a bir daha işin düşmeyecekse verme.
Yani dost böyle olmalı. Hatır için kelam etmemeli. Acı da olsa doğruyu söylemeli. Çünkü belki kendi dostluğu örselenir, belki bir kırılma olur ama dostunu korumuş olur. Düşman tarafından tenkit edilmektense dost tarafından samimi tenkit edilmek daha doğru değil mi? Daha karlı değil mi sevgili dostlar? İşte dostluk öylesine zor, öylesine ağır bir yük. Bir de dostluğa dair gecenin kör vaktinde sırf kar yağıyor diye arayabileceğiniz biri varsa iyi düşünün, hatırlayın. Dostunuzdur o. Yani bunu kimseye yapamazsınız kolay kolay. İnsan en yakınına, akrabasına bile yapamaz. Ya bu saatte adam uyandırılır mı diyecektir. Ama o sizin öyle bir dostunuzdur ki duygularınızı bilir, hissiyatınızı bilir. Sizin sesinizi duymaktan sadece memnun olur. Dostu çok olduğunu zannetmek büyük yanılgı. Dünya çünkü buna müsait değil. Ve esasen dostum var veya yok gibi bir tahlil yapmak yerine ben dost olabiliyor muyum, ben dost muyum diye kendini sigaya çekmek daha doğru, daha adil ve daha faydalı olur sevgili dostlar.